Ayşe, Ayşe, Ayşe neredesin? Ayşe, hu hu Ayşe. Nerede bu kız ya? Ayşe. Geldim Pikachu, geldim. Ne oldu? Ben de arabalar için hazırlık yapıyordum. Bugün araba galerisi kuracağız biliyor musunuz çocuklar? Ben de şimdi uçakların onu getirmesini bekliyorum. Ayşe, çok yoruldum. Ben de sana bunları söylemek için gelmiştim. Sana yardımcı olmak istiyorum. Ah, ah, Ayşe, çok yoruldum. Ah, ah, nefes alamıyorum. Dur, sakin ol. Hemen sana bir su vereyim, tamam mı Pikachu? Bekle. Ah, ne kadar yorulmuşsun sen. Hemen suyunu hazırlayalım. Al bakalım. Teşekkür ederim Ayşe. Afiyet olsun Pikachu. Hadi yanıma gel. Birazdan uçaklar arabaları getirecek. Birlikte hazırlarız. Ne dersin?
Yes!
Heh, mavi uçak da geldi. Hoş geldin mavi uçak. Ben de seni bekliyordum. Seni turuncu uçağın yanına alalım. Bu turuncu uçak, bu da mavi uçak. Acaba mavi uçak bize kırmızı kutunun içinde ne getirdi? Bir fikriniz var mı? Sizce ne olabilir? Hemen açalım. Bakalım neler varmış içinde. Oo. Aa, işte mavi bir araba. Hemen sürelim. Galerimiz için ilk araba. Başka hangi arabalar var acaba? Heh. Oo. Bu da mavi bir araba. Ne arabası çocuklar sizce bu? Biraz kamyona benziyor sanki.
Bunu da alalım. Diğer arabanın yanına koyalım. Sıradaki arabamız hangisi acaba? Hop! İşte geldi. Bu da sarı bir araba. Çok güzelmiş. Gördünüz mü? Gel bakalım sarı araba. Aa, sarı araba biraz öfkeli çocuklar, görüyor musunuz? Kaşlarını çatmış böyle. Aa, harika bir araba daha geliyor. Bu da mor araba. Ne kadar çok araba varmış burada. Tam galerimiz için çok uygun. Hop! İşte sarı bir araba daha. Ne kadar çok sarı arabamız oldu böyle. Bakar mısınız? Bu sarı araba diğerinden farklı. Çünkü bu bir yarış arabası. Hop, bu da burada dursun. Bu da kırmızı bir kamyonet. Hmm, bunu mavi kamyonetin yanına koyalım. Sırada mavi bir araba var. Kutuda hala bir sürü oyuncak var çocuklar, biliyor musunuz? Hop! En sevdiğim renk pembe araba. Oo, diğer mavi arabanın aynısı. Nerede o yarış arabası? Hemen onun yanına koyalım bunu da. Gel bakalım yarış arabası, sen de burada dur. Evet, bir daha pembe araba geliyor. Hop, bu da burada dursun. En sevdiğim renk, gördünüz mü? Pembe. Bu da gelsin.
İşte burada dursun. Bakalım. Kutudaki arabalar bitmiş. O zaman biz bu arabalarımızı renklerine göre ayırıp yerleştirelim. Mavi arabalar burada dursun. Gel bakalım Pikachu sen yanıma. Sen burada dur, tamam mı? Ayşe, arabaların renklerini ben söyleyebilir miyim? Tabii ki söyleyebilirsin Pikachu. Sana bu konuda yardımcı olacağım. Hem birlikte renkleri tekrar etmiş oluruz. Ne dersiniz? Şimdi başlayalım. Sen yanımda kal, tamam mı? Uçaklarımız artık uçup gitsinler. Diğer sefere bize farklı oyuncaklar getirin, tamam mı dostum? Hoşça kalın. Şimdi mavi arabalar burada olsun. Diğer mavi arabayı da alalım. O da burada dursun. Kamyonu da alalım. Evet. Hmm, bu sarı. Bu da sarı. Ve bu yarış arabamız da sarı. Siz de mavilerin önünde durun, tamam mı? Şimdi kırmızıları ayarlayalım. Kırmızılar da burada dursun. Gel bakalım kızgın araba. Mor arabamız burada. Pembe arabamız da burada. Pikachu, sen bu arabaların renklerini tekrar edebilir misin? Tabii ki. Bütün renkleri öğrendim Ayşe. Hepsini söyleyebilirim. Başlayalım. Hop, işte bu pembe araba. Bu mor araba. Bu kırmızı. Bu da kırmızı. Bu da kırmızı. Bu da sarı. Diğer arabalar da sarı. Bak bu arkadakiler de mavi. Bunlar açık mavi. Bunlar da lacivert. Bütün arabaların renklerini biliyorum ve bu arabaları çok seviyorum. Ayşe, bir tanesini bana hediye eder misin? Pikachu, tabii ki sana hediye edebilirim. Hangisini istiyorsun? Bence benim en sevdiğim bu pembe arabayı sana hediye edebilirim. Ne dersin?
Ah, Ayşe, çok teşekkür ederim. Ben de pembeyi isteyecektim senden, biliyor musun? Bunu oyun odamın en güzel yerine koyacağım ve senden hatıra olarak saklayacağım. Çok teşekkür ederim Ayşe, çok teşekkür ederim. Sen bana çok yardımcı oldun. Ben de bu arabayı sana hediye edecektim zaten. Al bakalım. Bu senin. Evet çocuklar, biz araba galerimizi kurduk. Kaç tane arabamız var? Onları birlikte sayalım mı? Hadi başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane de Pikachu'ya hediye ettik. O da on iki. Toplam galerimizde on iki tane arabamız var. Aa, korna sesini siz de duydunuz mu? Sanırım bir müşteri geliyor. Hey Ayşe, merhaba. Duydum ki galeri açmışsın. Bir tane araba almak istiyorum senden. Harika arabalar var burada. Hoş geldin kral. Tabii ki istediğin arabayı sana verebilirim. Hangisini beğendin? Hmm, hemen bakıyorum Ayşe. Hmm, işte burada benim aradığım mavi araba. Bayıldım Ayşe. Hemen inip ona etraflıca bakmak istiyorum. Ben hemen sana yardımcı olayım. Gel bakalım. İşte bu senin beğendiğin mavi araba. Wow Ayşe, bu tam istediğim gibi yarış arabası. Bayıldım. Bunu hemen almak istiyorum. Tabii ki alabilirsin kral. Araba senin. Tam istediğim gibi bir araba. Şu an çok mutluyum ve mavi benim en sevdiğim renk, biliyor musun? Beğenmene çok sevindim kral. Güle güle bin. Hoşça kal. Evet çocuklar, biz kalan arabalarımız için diğer müşterilerimizi bekleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.